Hepinize merhaba.
Dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olun, bildirimleri açın.
Kapat Kerem.
Bugün arkadaşlar ne yapacaktık abla?
Lan oyunu çekiyoruz. Hatta şuradan da gösterelim.
Nasıl?
Arkadaşlar bakın. Hop. Burada yazıyor arkadaşlar ismi. Bir de şöyle yapalım.
He.
İsmi yazıyor arkadaşlar. İsteyenler yükleyebilir. Aha burada arkadaşlar.
Aa.
İsteyenler yükleyebilir.
Arkadaşlar ay şimdi tamam ben yapayım abla.
Ben de oyuna girdim. Adımı ben de yapacağım abla.
Ben de yapıyorum adımı. Ar her şeyimizi yap, aynı yapacağız.
İstediğini yap.
Dur. Anne atlar ha.
Ben bunu
Nehir benden koyayım.
Hı?
Sen koy abla. Arkadaşlar bir gün renklerimizi falan her şeyi aynı yaptık. Tamam.
Dur hemen ben de şuradan kendi kendi yapayım. Kaç tane? Böyle koy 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 koy. Hop hop. Neyse az daha kayacağız. Ay mor şey nerede? Hop parladı. Koy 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 koy.
Niye şuradan gri var?
Hop hop hop. Ha?
Niye orada gri var? Sen mi öyle koydun?
Evet.
Ha.
Sana gözük.
Arkadaşlar aynısını yaptık. En sonunda mı sen gri koydun?
Hı. Hı hı. Öyle ki.
Tamam.
Neyse başlayalım.
Hadi bir. Hadi. Arkadaşlar aynı olmuştan abla.
Hı.
İşte farklı. Şey, aynı olabilir.
Aa, o um,
Aynı olmayana göre olabilir. Hadi. Ay ya.
gerekmiyor yani. İlla aynı veya.
Öldüm ben abla.
Ben bunu proyum abi. Ay ben de öyle. Bak sana taktik göstereyim mi Kerem? Bak böyle dümdüz git.
Tamam. Biliyorum ha taktiği. Arkadaşlar size de
Sonra bizi öldüreceğiz diye yakalanıyorlar. Her neyse o biz, biz onları yakalıyoruz.
ay.
Hop.
Evet. Mesela sen normal gideceğim.
Küçülmen lazım ki küçük olman lazım.
Evet, büyük olunmuyor.
Öl bari.
Gel gel gel. Öldüm.
Hop.
Küçükleri öldürdüm ben hep.
Hop. Seni de öldürdüm.
Neyse çıkalım. Şimdi girdim abla.
Baksana kocaman oldum.
Bot taklidi yapıyorum abla.
Ha?
Bot taklidi yapıyorum aynı P U B G'deki gibi.
Evet. Arkadaş P U B G bilenler yaz.
Ha boş ver ya. Ay orada kal.
Bilmeyen <laughs> yok ki şehirde. Değil mi? <laughs> Adamı vallahi sıkıştırdım çıkarsın izin vermiyor.
Abla nasıl var ya videoda sen de işte nasıl adam öldürdüm bir izlesem var ya. Arkadaşlar muhteşem oldu.
Kerem adam kocamandı. Tam kocamandı.
Ben de onu kestim işte.
Sıkıştırdım.
Bir büyüğü.
O kadar büyüktü. Ben küçücüktüm, adamı sıkıştırdım arkadaşlar.
Ay öldü.
Aa, güzel oyun. Biz eskiden hep havan oynardık değil mi abla?
Ah, öldüm. Hmm.
Bunu ablan bütün topları açmıştı.
Aynen arkadaşlar tüm, yani çok kolay ya açması.
Evet. O en büyük geldi bilerek bana öldü abla.
Aa, bazıları onlar bana çok geliyor. <laughs> Sanki ölüyorlar arkadaşlar. Hop şöyle.
Arkadaşlar hangi video gelsin yorumlara yazın.
Evet. Arkadaşlar Brawl Stars açacaktık.
İşte ona göre çekeceğiz.
Benimkine bir şey oldu, girmiyor falan. Onu düzeltebil aynen düzeltebilirsek arkadaşlar çekeceğiz.
Şimdi bir daha deneyeceğiz. Çekeceğiz. Şimdi deneyeceğiz ama videoda değil değil mi abla?
Hmm.
Kapatıp da deneyeceğiz. Olursa şansımıza inşallah olur. Biz çok istiyoruz olması.
Aynen. Çünkü bir sürü cinim açık falan. Yani kalem açık.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben yeni hesap açtım.
Kerem'de bir sürü şans. Ama tabii benim açıklarımdan iyisi açık değil.
Arkadaşlar ben iki üç hesabım var. Birisi benim kendi tablette, birisi telefonda.
Er, babamın telefonu.
Hadi iki, iki hesap benim tablette, bir tane de.
Arkadaşlar şöyle bir şey diyorum. Kerem ölürse videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Eğer ölmezse ben ben ona bir istediğini yap, yapacağım. Şimdi arkadaşlar yüze kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş.
Abi sen içine say. Arkadaşlar benim iki tablette hesabım var Brawl Stars'ta. Bir de babamın telefonu var. Onda surf açık, çok uzak. Sadece surf güçlü olarak açık. Öbürleri yok yani, böyle az güçsüz olanlar var. Ama şimdi benim tabletteki hesap çok kötü. Değil mi abla?
Evet.
Yani gülebilirsiniz çünkü yeni hesap açtım. Hiç de karakter çıkmıyor. Pırt pırt pırt. Arkadaşlar gittiğiniz yerde hep şey çıkıyor. Yani özel güç kullandığınızda pırt pırt pırt. <laughs> Çok eğlenceli. Hop. Aa, bana arkadaş oldu. <laughs> Olamaz tabii ki de. Sayıyorsun değil mi Ava sen?
Hı hı.
Tamam. Avan içinden sayıyor. İnşallah ölme.
elli beşteyim arkadaşlar. Daha.
Bak ya bak. Oy ne yaptım lan? İki kişi aldım ha birden. Bayağı büyüdüm şu an. Pa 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 pa. Ama şu an çok iyi gidiyorum. Ama şansa bakalım.
Daha elli dokuzdayım ha.
Bu o zaman bok yedik.
<laughs> Çok bekliyorum arkadaşlar. Gönder gönder market.
Ay.
Ha, geciktim.
Arkadaşlar market diyor.
Beş.
Oho. Ben gidip çıkarttığım şeyleri geri yiyorum. Bak ben çıkarttığım şeyleri arkamdan geri yiyorum. Çıkartıyorum geri yiyorum ama. Aa, çok sıkıldım. Ha, ne zaman yüze geleceksin?
O dur da altmıştayız.
Ölsem mi ki? Bilerek arkadaşlar sıkıldım.
Bak Brawl Stars diyeceksen zaten Brawl Stars çekeceğiz ona göre. Düşün.
Arkadaşlar ben inşallah ölmem bir şey yapacağım. Allah'ım inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem. Ölecektim. Arkadaşlar tam benim yanımda dur. Şöyle arkadaşlar şöyle yapayım. Ne? <gasps> Allah'ım ölüyordum. Şuradan çıkayım. Yoksa ölüyordum arkadaşlar. Bir şey yapacağım, ölüyordum. Arkadaşlar kaçacağım ya. Çok sıkıldım.
altmış.
Ya neyse.
Arkadaşlar tam da altmış beşteydi.
Ha sen de çok geç sayıyorsun ki.
E, saat dedik.
beş saat. Dur, yüz saat.
Şaka şaka dakika dakika.
Oha abay. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelin. Kendinize bakın, görüşürüz.
<laughs>